Paşamızla aranız nasıl sultanım?
Geldiği günden beri hiç konuşmadım. Zaten konuşacak bir şey de yok.
Sultanım böyle yapmayın. Müsaade edin paşamız hatasını telafi etsin.
Sultanımızın hakkı var. Hiç değilse bir fırsat verin. Hem bu yaptığınız kendinizi cezalandırmak olur.
O kadar kolay değil Gülfem. Ona her baktığımda uğradığım ihanet geliyor gözümün önüne.
Afife Hatun.
Buyurun sultanım.
Sümbül Ağa'yla birlikte oğlumun haremi için hazırlıklara başlayın. En güzel, en akıllı hatunları seçmenizi istiyorum. Bizzat ben alakadar olacağım hepsiyle. Ona göre.
Nasıl emrederseniz sultanım.
Mehmet bu işe pek sevinecek.
Hoş geldiniz. Herkes yemekte öyle mi?
Öyle gözüküyor sultanım. Dediklerine göre hünkârımız da gitmişler.
Hiç değilse nezaketen çağrılmalıydım. Ayrıca hünkârımızın her olduğu yerde ben de olurum.
İyi misiniz sultanım?
Başıma bir ağrı girdi. Firuze nerede? Onu çağır bana.
Emredersiniz sultanım.
Mehmet, burnuna ne oldu?
Benim eserim. Kazara oldu.
Önemli bir şey değil. Basit bir sıyrık sadece.
Validem görmesin. Sonra çok üzülür. Ha bu arada validem demişken, bugün senin için cariyeler seçilmesini istedi.
Mihrimah.
Manisa Sarayı ne vaziyette sultanım? Teşrifiniz için hazırdır umarım.
Merak etmeyin paşam. Aslanım rahatım için ne yapılması lazımsa buyurmuş.
Âlâ. Gerçi size yabancı bir saray değil. Uzun seneleriniz geçti orada.
Öyle. Hayatımın en güzel günleri orada geçti.
Şöyle gelsin.
Paşam.
Yaklaş. Taşlıcalı Yahya. Şehzademiz Mustafa ile tanışmıştın zaten.
Şehzadem.
Şehzademiz Mehmet. Hatice Sultanım.
Şeref duydum sultanım.
Mahidevran Sultan
Sultanım.
ve Mihrimah Sultan. Taşlıcalı seni buraya çağırdım. Çünkü şehzademiz öyle istedi.
Doğru. Yarın sabah Manisa'ya gidiyoruz. Eğer kabul edersen benimle gelmeni istiyorum.